Sosyal medyadan bizleri takip eden kıymetli Kahraman Kazanlı hemşehrilerimiz. Şubat ayı meclis toplantımız ilçemiz için, Ankara için hayırlı uğurlu olsun. Tabii 6 Şubat depreminin ay dönümü, yıl dönümü düzeltiyorum. Yıl dönümünde biz tekrar canları toprağın altında kalan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Mübarek Ramazan ayımızın başlangıcı. Bu noktada da tekrar hem Ramazan-ı Şerifimizi hem de bugün Berat Kandilimizi kutluyoruz. Hayırlara ve berekete vesile olsun inşallah. Tabii diğer hususlarla alakalı bir birazdan okunacak başkanlık yazısı var. Onu o zaman açıklamasını yapacağım. Çok fazla sözü uzatmadan açılış ve yoklamamızı yapalım. Açılışımız çoğunluğu sağlamış durumdayız. Yoklamamız yapılmıştır. Bir önceki toplantı tutanağını oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ve gündemimize geçiyoruz. Önce izinler mi var? Tabii, izinleri alalım.
Kahramankazan Belediye Meclis Başkanlığı'na 02.02.2026 tarihinde yapılacak olan meclis toplantısına özel işlerim nedeniyle katılamayacağımdan izinli sayılmamı arz ederim. Meclis Üyesi İsa Çiğdem.
Başka var mı? Tamam. İzin sayılması için İsa Bey'in oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, önergeleri alalım.
Belediye Meclis Başkanlığı'na ilçemiz Cimşit Mahallesi'nin sorunlarının araştırılması konusunun belediye meclis gündemine alınmasını arz ederiz. Güneş Karatokuş, Volkan Sarıkaya, Zekeriya Erdoğan.
Gündem almasını oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyonlara havalesini oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Kahramankazan Belediyesi Meclis Başkanlığı'na ilçemizde yıllarca yapmış olduğu öğretmenlik mesleği, İlçe Spor Müdürlüğü, Öğretmen Evi Müdürlüğü gibi çeşitli makamlarda vermiş olduğu sayısız hizmetlerle ilçe insanımızın gönlünde müstesna bir yer edinmiş, yakın bir zamanda geçirdiği kalp krizi sonrası aramızdan ayrılan merhum hocamız, Öğretmen Evi Müdürümüz Fazlı Ünver'in ilgili kurumlardan ve görüş alınarak varsa ilçemizde yeni hizmete girecek bir okula, sosyal tesise ya da parka, yoksa da mevcut parklarımızdan veya sokaklarımızdan birine isminin verilerek adının yaşatılması hususundaki görüşlerini meclis gündemine alınarak gereğinin yapılmasını arz ederiz. Erol Kılıç, Ali Sarıkaya, Barış Ünal, Atilla Akça.
Allah rahmet eylesin. Benim de beden eğitimi öğretmenliğimi yapan Fazlı Ünver hocamıza tekrar Allah rahmet eylesin. Yakınlarına da tekrar başsağlığı diliyoruz. Gündem almasını oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyon havalesini oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkanlık yazısı.
Başkanlık makamına özü ilçemiz Satıkadın Mahallesi 222.403 ada 3 parselde bulunan 5530 metrekare arsanın Belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ve Atölyeler Tesisi yapılması için Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın tahsisi hakkında. Mülkiyeti belediyemize ait olan ilçemiz Satıkadın Mahallesi 222.403 ada 3 parsel 5530 metrekarelik arsanın Belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ve Atölyeler Tesisi yapılması için Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na tahsisi düşünülmektedir. Makamlarınızca uygun görüldüğü takdirde mülkiyeti belediyemize ait olan belediye hizmet alanı niteliğindeki taşınmaza belediyemiz hizmetlerinde kullanılmak üzere belediye hizmet binası, Fen İşleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ve Atölyeler Tesisi yapımı için 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75 bölü D maddesine göre Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na süresi 5 yılı geçmemek üzere tahsisi konusunun görüşülmesi için Belediye Meclisi'ne havalesini olurlarınıza arz ederiz. Sedat Kubat Belediye Başkan Yardımcısı, Selim Çırpanoğlu Belediye Başkanı.
Bir ufak bir açıklama yapayım tabii ki. Şimdi geçmiş dönemde ben burada bu sıralarda muhalefetin grup başkan vekilliğini yaparken Fen İşleri Hizmet Binası'nın satışı gelmişti. Şu anki mevcut Fen İşleri Hizmet Binası'nın olduğu arsanın satışı. Tabii orada söz alıp şunu ifade etmiştik. Demiştik ki Kahramankazan'da yeni bir hizmet binası yapın. Yaptıktan sonra bu satışı gerçekleştirin. Yoksa siz seçimde seçim parası bulabilmek için Kahramankazan'ın bir belediyenin ek yerleşkesini satmanız hem hukuki olarak hem siyasi olarak hem de etik olarak mümkün olmadığını ifade etmiştim. Ve neticede o günkü gayretlerimiz sonucunda Kahramankazan'ın Fen İşleri Hizmet Binası'nın satışını ancak erteleyebilmiştik. Seçimden sonra tabii satışı öngörülüyordu. Seçimden sonra eğer rakibimiz seçimi kazanmış olsa hepinizin bildiği üzere Fen İşleri Hizmet Binamız şu an yerle yeksan olmuştu. Neticede biz Kahramankazan Belediyesi'ne bir eser kazandırmak istiyoruz. Ve en elzem ve en önemli eser de şu an için Fen İşleri Hizmet Binamızın Fen İşleri Hizmet Binamız. Çünkü şu anki Fen İşleri Hizmet Binası'nın olduğu bölge artık orada atıl bir görüntüye sebebiyet veriyor. Hastane açılışı sonrasında o bölgede gerçekten güzel güzel binalar yükseldi. Bu bölgede Fen İşleri biraz atıl kaldığı için atık toplama merkezimizin olduğu bölgeye hem Fen İşleri Hizmet Binası hem Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzün Yerleşkesi hem de diğer orada belediyemizin ihtiyaç duyduğu taşınmazları gerçekleştireceğiz. Tabii Büyükşehir Belediyesi'nden de her zaman destek alıyorum. Hem geçmiş dönemden dolayı hem de Allah razı olsun Sayın Mansur Yavaş, Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Kahraman Kazan'dan hiçbir zaman gölgesini eksik etmiyor. Bugün de hizmet binamızı geçici süreyle, taşınmazın geçici süreyle Büyükşehir Belediyesi devre ve Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Hizmet binamızı yaptıktan sonra tekrar belediyemize anbean tahsisi gerçekleştirecek şekilde bir karar aldık. Bu noktada belediyemizin cebinden çıkacağı bir bedel vardı, yüklü bir bedel. Bunu da Büyükşehir Belediyesi sayesinde bertaraf etmiş durumdayız. Bununla alakalı herhalde bir söz vardı. Buyurun başkanım. Kim istiyordu? Siz mi? Tamam. Var mı başka söz? Yeterli açıklayıcı olduğumu düşünüyorum. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçelim. Üçüncü madde.
Muhtarlık İşleri Müdürlüğü'nün kapatılıp yerine Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü'nün açılması hakkındaki başkanlık yazısı.
Tabii bu kanuni olarak bir yönetmelik değişikliği geldi ve bu noktada Muhtarlık İşleri Müdürlüğü ortadan kaldırılıyor ve yerine de yine yönetmelik gereği Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü tahsis ediliyor, ihdas ediliyor, düzeltiyorum. İhdas ediliyor ve neticede Muhtarlık İşleri Müdürlük'ten değil şeflik olarak faaliyetlerine devam edecek.
Dördüncü madde, arsa satışı Aydın Mahallesi 129 ada bir parsel hakkındaki başkanlık yazısı.
Yaptık mı üçüncü maddeyle ilgili oylama mı yapmadık? Tamam. Yok, oylama yapmadım. Doğru diyorsunuz. Evet. Gündem alması oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birimden geldiği şekli oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü madde lütfen.
Arsa satışı Aydın Mahallesi 129 ada bir parsel hakkındaki başkanlık yazısı.
Gündem alınmasını oylarınıza sunuyorum. Grupların ve başkanlık makamının düşüncesi bunu bir ay ertelemek yönünde. Bu noktada tekrar bir ay ertelenmesini oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Beşinci madde, taşınmaz satışı 11 adet hisseli arsa hakkındaki başkanlık yazısı.
Tabii burada belediyemizin hissesi olan arsalar, parseller vatandaşa yazı gönderiliyor. 6 ay içerisinde ön alım hakkını kullanması talebiyle yazı gönderiliyor. Kullanmadığı takdirde de bu atıl kalan yerlerin faaliyet halinde olması gerekiyor. Öyle büyük bir belediye gelir getirici veya öyle bir şey değil. Sadece kanuni hakkımızı kullanıyoruz bu noktada. Gündem alması oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Birimden geldiği şekilde oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
6. madde Saray Mahallesi 3608 Adana kuzeyindeki park alanı trafo hakkındaki başkanlık yazısı.
Evet. Gündem alınmasını oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. İmar ve Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
7. madde Altyapı kazı ruhsat bedeli hakkındaki başkanlık yazısı.
Burada bir indirim söz konusu oluyor. Yani %30'luk bir indirim talebiyle gelen bir başkanlık yazısı. Gündem alınmasını oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birimden geldiği şekilde oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
8. madde Kırsal Hizmetler Müdürlüğü yönetmelik değişikliği hakkındaki başkanlık yazısı.
Evet, gündem alınması oylarına sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birimden geldiği şekli bir şey var mı Barış Başkan? Tamam, birimden geldiği şekliyle oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
9. madde İlçemiz Çalta Mahallesi sorunlarının araştırılması hakkındaki 12.01.2026 tarih ve 01 sayılı tüm komisyonlar ortak raporu.
Vallahi Çalta'nın en büyük problemi asfalttı. Şükürler olsun. Asfaltını çok güzel bir şekilde gerçekleştirdik. Çalta'nın en büyük problemini de ortadan kaldırdık ama komisyondan geldiği şekilde oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
10. madde Çevre ve Sağlık Komisyonu'nun 13.01.2026 tarih ve 02 sayılı raporu, ilçemizde yaşayan 50 yaş üstü erkek vatandaşlarımızın sağlık sorunlarının araştırılması hakkında.
Komisyondan geldiği şekilde oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu arada tabii Çalta'dan bahsettik ama Çalta asfaltını yaparken orada Çırpan ve Ali Bey asfaltı da aracılığımız sayesinde gerçekleşti. Yıllardır, 30 yıldır bekleyen asfaltları gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Kendi sınırlarımız dahilinde değil ama Kazan, Kızılcahamam, Çamlıdere bizim için değerli. Bu bölgelerdeki yapılacak asfalt çalışmalarına da belki eski alışkanlık, Büyükşehir Belediyesi'ndeki eski alışkanlık gereği ya da hemşerilik bilinciyle elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çalta'nın da, Çırpan'ın da, Ali Bey'in de asfaltı hayırlı uğurlu olsun. Bugün tabii Fatih Mahallesi'nde çalışma yürütüyoruz asfaltla alakalı. Orada da güzel yıllardır kronikleşen asfalt çalışmasıyla alakalı elimizden geleni yapıyoruz. Tabii şimdi Başkent Gaz ve Enerjisa'nın özellikle kazdığı yerler var. Bu yerlerde alınmış meclis kararı gereği bizim kapatmamız gerekiyor veya Büyükşehir Belediyesi'nin kapatması gerekiyor ama bu noktada da kazılan yerlerle alakalı biraz mağduriyet olduğunu da görüyorum. Biraz geç müdahale edildiğini görüyorum. Çünkü yama ekiplerini işin içerisine dahil etmeye çalışıyoruz ama yama da asfaltla alakalı ve kışın bazen bütün bulmakta zorluk çekiliyor. Hem Büyükşehir Belediyesi hem diğer belediyeler. Bu noktada biz bunu kapatabildiğimiz kadar buradan Büyükşehir Kazan Belediyesi olarak biz artık Büyükşehir Belediyesi, Küçükşehir Belediyesi ayrımı olmaksızın Burada bize de görev düşüyor. Bu yerleri artık asfalt kırığıyla veya yapabiliyorsak betonumuza kapatmamız gerekiyor. Bu noktada da vatandaşlarımız noktasında haklı eleştiriler olabiliyor. Bu eleştirilere de hak veriyoruz. O noktada elimizden geleni de yapacağız. Bu eksikliği de gidermeye çalışacağız. Buyurun.
11. madde Çevre ve Sağlık Komisyonu ile Ulaşım Komisyonu'nun 13.01.2026 tarih ve 03 sayılı ortak raporu şehir merkezine ağır vasıta araçlarının girişinin yasaklanması hakkında.
Tabii önce 10. maddeyi okuduk. Okuduk da başkan. Ben oylanmamış olabilirim. Evet, oylanmamış olabilirim. Hala ilk heyecanı koruyoruz gördüğünüz üzere 2 yıldır. 2 yıl olmadı. 2 yıl olmadan hala oluyor. 10. maddenin 10. maddeyi komisyondan geldiği şekilde oylarını sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. 11. madde Çevre ve Sağlık Komisyonu ile Ulaşım Komisyonu'nun 13.01.2026 tarih ve 03 sayılı ortak raporu. Bu da şehir merkezine ağır vasıta araçlarının girişinin yasaklanması hakkında oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle komisyondan geldiği şekilde kabul edilmiştir. Evet, gündemimiz tamamlanmıştır. Buyurun, buyurun Sevcan Hanım. Tabii.
Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, değerli hemşehrilerimiz, Şubat ayı meclis toplantısında AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bundan tam 3 yıl önce 6 Şubat 2023'te hepimizi derinden sarsan, yüreğimizde silinmez izler bırakan asrın felaketini yaşadık. Yüzden fazla ülkenin toplam yüz ölçümünden daha geniş bir alanda etkili olan 6 Şubat depreminde 11 ilimiz, 14 milyon vatandaşımız doğrudan etkilendi. On binlerce bina yıkıldı ve maalesef 53.537 canımızı kaybettik. Hayatını kaybeden deprem şehitlerimizi rahmetle anıyor, böyle bir acının tekrar yaşanmaması duasıyla milletimize bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Böylesine büyük felaketler milletlerin dayanışma gücünü ve kardeşlik ruhunu da en güçlü şekilde sınandığı dönüm noktalarıdır. Biz büyük ve güçlü bir milletiz. Tarih boyunca her zorlukta, her felakette birlik ve beraberlik içerisinde hareket ederek yaralarımızı beraber sarmayı başardık. Asrın felaketi olarak nitelendiren bu büyük depremin ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde seferberlik anlayışıyla asrın inşa süreci derhal başlatılmıştır. Bugün geldiğimiz noktada 11 ilimizde 3481 ayrı şantiye, 200 bin mimar, mühendis ve emekçinin çalışmalarıyla saatte 23, günde 550 konut inşa edilmiştir. Depremin 15. gününde ilk temeller atılmış, 45. gününde ilk konutlar teslimler edilmiştir. Bazı kesimlerin asrı inşa sürecinde yapmaya çalıştığı tüm karalama teşebbüslerine rağmen Hatay'da Sayın Cumhurbaşkanımız 455. deprem konutunu teslim töreninde vatandaşlarımızın yoğun ilgisiyle gerçekleştirdi. Deprem bölgesinde inşa edilen sadece konut değildi.
Bir Avrupa ülkesinde büyüklüğündeki alanda çarşısıyla, meydanlarıyla, parklarıyla, sosyal donat alanlarıyla, restore edilen tarihi eserleriyle birlikte şehirlerimiz yeniden ayağa kaldırılmıştır. Ama en önemlisi şehirler ile birlikte gönüller de inşa edilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız deprem bölgesindeki vatandaşlarımızı yalnız olmadıklarını onlara bizzat hissettirmiş, acılarını paylaşmış ve hiçbir vatandaşımızın mağdur olmayacağının sözünü vermiştir. Atılan her temelde, yükselen her konutta bu kararlılığın ve şefkatin izleri açıkça görülmektedir. Konutları teslim edilen vatandaşlarımız sadece bir eve değil, aynı zamanda devletine duyduğu güvene, yarınlarına olan inancına ve yeniden kurulan bir hayata kavuşmanın huzurunu yaşamaktadır. Bu süreç millet ve devletin yürek yüreğe verecek, acıyı umutla dönüştürdüğü bir dayanışma destanı olarak hafızalara kazınmıştır. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın memnuniyeti ve güvenliğinin sebebi şüphesiz ki Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde ortaya konan güçlü iradenin ve sahada verilen emeğin eseridir. Bu vesileyle yeni yuvalarına kavuşan tüm vatandaşlarımıza huzur, sağlık ve mutluluk diliyoruz. Bugün birçok ülkede afet sonrası yeniden inşa süreci milli bir mesele olarak ele alınmazken ülkemizde asrı inşası seferberlik anlayışıyla hayata geçirilmiştir. Asrın felaketine karşı ortaya konulan dayanışma ve ihlas süreci bugün yalnızca milletimizde değil, tüm dünyanın takdirle izlediği bir başarı olmuştur. Milletimize verdiği her sözü yerine getiren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Cumhur İttifakımıza, Murat Kurum Bakanımıza, tüm bakanlıklarımıza, destek veren belediyelere bu süreci sadece görev olarak değil, şefkat devlet anlayışıyla inşa ettikleri için şükranlarımızı sunuyoruz. Aynı zamanda gönülden destek veren sivil toplum kuruluşlarına, inşa sürecinde görev veren emekçilerimize, gönül coğrafyamızdaki ve dünyanın her yerinde dualarıyla destek olan dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sözlerime son vermeden önce tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyor. Bu mübarek ayın ülkemize, İslam dünyasına ve tüm insanlığa sağlık, huzur ve barış getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Bu vesileyle affın ve arınmanın müjdesi Berat kandillerinin hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm İslam aleminin kandilini tebrik ediyoruz. Saygılarımla.
Deprem sürecinde hakikaten dayanışma halinde olan o günde hem başta devletimize, büyükşehir belediyelerimize, Murat Kurum Bakanımıza, vatandaşlarımıza, hakikaten o gün Kahramankazan'da da Muhalefeti, bunun zaten depremin siyaseti olmaz. Muhalefetiyle, belediyesiyle, kaymakamlıklarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla hakikaten büyük bir mücadele verildi. Bütün vatandaşlarımızın da emeğine sağlık, devletimizin, milletimizin emeğine sağlık. Allah bir daha ama hakikaten bu denli bir acı yaşatmasın bu memlekete. Çok ağır bir travmatik bir dönemden geçtik ve ne olursa olsun bugün bizler sarılmaya çalışılıyor. O noktada tekrar vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Gündem dışı sizin. Buyurun. Söyle başkan, buyurun.
Öncelikle ben de 6 Şubat depreminden dolayı ölenlere rahmet, geride kalanlara sabır diliyorum ve her şeyin yapılmış gibi gösterilmesine rağmen eksiklerinin de bir an önce giderilmesini temin ediyorum. Saygıdeğer başkanım, değerli meclis üyeleri, kıymetli müdürlerimiz ve hemşerilerim. 17 Şubat, Cumhuriyetimizin hukuk devrimlerinin en temel taşlarından biri olan Türk Medeni Kanunu'nun kabulünün yıl dönümü. 17 Şubat 1926'da kabul edilen Medeni Kanun yalnızca bir yasa değişikliği değil, toplumsal yaşamın, aklın, eşitliğin ve adaletin rehberliğinde yeniden inşa edilmesi anlamına gelmiştir. Bu kanunla birlikte devlet karşısında kadın erkek karşısında hukuken eşit kabul edilmiştir. Özellikle belirtmek gerekir ki Medeni Kanun, kadınların birey olarak tanımlanmasının ve kamusal hayata eşit yurttaşlar olarak katılmasının önü açılmıştır. Tek eşlilik, resmi nikah, miras ve boşanmada eşitlik gibi düzenlemeler çağdaş toplum olma yolunda atılmış son derece cesur adımlardır. Bu büyük dönüşümün arkasında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir anlayışı ve çağdaşlaşma vizyonu vardır. Medeni Kanun Atatürk'ün kadın erkek eşitliğinin bir temenni değil, hukuki bir hak olarak tanımlanmasının en somut göstergesidir. Bugün bizlere düşen görev bu kazanımları yalnızca anmakla yetinmeyip, hukukun üstünlüğünü, toplumsal cinsiyet eşitliğini ve adalet duygusunu her alanda yaşatmak ve güçlendirmektir. Çünkü Medeni Kanun geçmişin bir kazanımı değil, bugünün sorumluluğu, yarının güvencesidir. Bu anlamlı gün vesilesiyle Cumhuriyetimizin hukuk devrimlerinin saygıyla anıyor, Medeni Kanun'un kabulünde emeği geçenleri rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben de ufak bir iki hukukçu olarak hakikaten Türk Medeni Kanunu kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkıyla hakkından sonra verilmiş, bahşedilmiş en önemli kanun nizam ilişkisidir. Ciddi manada hakikaten kadınlarımızın birey olmasındaki noksanlığı ortadan kaldırmak için Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından verilmiş önemli bir kanun nizamisidir. O manada tekrar bu vesileyle hem Atatürk'e hem de silah arkadaşlarına minnetlerimizi sunuyoruz. Kadınlarımızdan Süheyla Hanım da bu minnetini sundu. Tekrar bir sonraki toplantımız 2 Mart Pazartesi olarak yazılmış şekilde tekrar alınan kararlar ilçemize hayırlı uğurlu olsun.